Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Şebnem, kanalıma hoş geldiniz. Yine klasik bir girişle sizlerle. Başlıktan da anlamış olduğunuz üzere bugün nacizane beğendiğim filmleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu filmler çok fazla bilinmese de izledikten sonra ya ben bu zamana kadar bunu neden izlememişim dedirtecek bence güzellikte olan filmler. İzledikten sonra gerçekten hiçbir şekilde pişman olmayacaksınız. Herkesin film zevki kendine biliyorum ama bunlar da benim sevdiklerim. Bakalım nelermiş. İlk filmimiz Meksika yapımı Amores Perros. Türkçe'ye Paramparça Aşklar ve Köpekler olarak çevrilmişti. Bu filmde bir kazanın 3 farklı hayatı nasıl etkilediği anlatılıyor. 3 farklı hikaye. Arada ışığım sönüyor galiba. <laughs> Yönetmeni Alejandro González Iñárritu. Iñárritu yani aksanın muhteşemliği. Bu yönetmeni ben çok seviyorum. Tarzı çok hoşuma gidiyor. Bu yönetmenin genel tarzı zaten böyle farklı hikayeleri anlatarak bir şekilde bağlamak. İkinci film önerim Layer Cake.
You are shaking. Shut up!
Welcome to the layer cake, son.
James Bond'umuz Daniel Craig'imiz oynuyor ama o zamanlar çok daha genç. Bu film biraz daha eski bir yapım. Tarihini tam hatırlamıyorum. Orada iyice böyle çıtır bir delikanlı. Bu filmimizin konusu da Londra'nın çok farklı bir yüzünü gösteriyor. Komik sahneler ve güzel diyaloglara sahip bir film. Yönetmen Guy Ritchie'nin filmlerini biliyorsanız aslında o tatta. Zaten bunun yönetmeni de Guy Ritchie'nin önceki çekmiş olduğu filmlerin yapımcılarından biri. İngiliz gangster filmi diyebiliriz aslında. Ve film gerçekten başlarda birkaç tane olay, hani bağlantıyı tam kuramasanız da sonlara doğru tamamıyla her şey anlaşılıyor. Ve bence çok güzel bir sonla da bitiyor. Spoiler tabii ki de vermeyeceğim ama en sonunda da şöyle bir neydi acaba ya diye bir şey, yani bir şeyler oluyor ve bu soruyu soruyorsunuz. Bence en azından sonu için bunu izleyebilirsiniz diyorum. Üçüncü film önerim İspanyol Pansiyonu.
Pour trouver un appartement dans Barcelone, c'est toute une histoire.
I'm Italian, German, Danish, English, Español.
Je suis comme l'Europe, je suis tout ça.
Je suis un vrai bordel. Any other questions?
İspanyol Pansiyonu Fransız-İspanyol ortak yapım. Bu film aslında bir üçlemeymiş. Ben bu filmin üçüncü filmini izledim. Karakterler aynı ama belli bir olay örgüsü devam etmiyor. Yani üçüncü izledim, çok beğendim. Sonra bir baktım meğer bunun birincisi varmış, ikincisi varmış. İlk filmi İspanyol Pansiyonu. Konusu Erasmus'la İspanya'ya giden genç arkadaşımız var ve İspanya'da, Barcelona'da başından geçen olaylar anlatılıyor. Bir evde Erasmus yapan öğrenciler var. Hepsi böyle uluslararası, farklı ülkelerden gelen kişilerin aynı evi paylaşması ve yaşadığı olaylar. Ama çok samimi ve gerçekçi bir dille anlatılmış. Hani öyle dramalar, arkadan iş çevirmeler, olmayacak şeyler yok yani. Hani normal bir hayatta, akışta neler yaşıyorsanız aslında onları gösteriyor. O yüzden çok samimi bir film gelmişti bana. Filmi bitirdikten sonra da tabii ki de Barcelona'ya gitmek isteyeceksiniz. Dördüncü film önerim Solino.
Lino, wie unser Zuhause.
Die Brüder genießen La Dolce.
Solino bir Fatih Akın filmi. Fatih Akın'la Duvara Karşı filmiyle tanıştıktan sonra devamında Fatih Akın'ın daha öncesinde çekmiş olduğu filmleri izlemeye başladım. Çok güzel bir film bence. Klasik Fatih Akın filmlerinden bir tık farklı ama aslında konuya baktığınızda yine bir göçmen hikayesi. Bir aile, İtalyan ailesi Almanya'ya göç ediyor ve devamında bu ailenin bu göç sonrasında Almanya'ya olan adaptasyonu, yaşadığı olaylar anlatılıyor. Ve son filmimiz In the Name of the Father.
In the name of justice. In the name of truth. In the name of love. In the name of the Father.
Bu film arkadaşlar biraz uzun süresi ama vakit nasıl akıyor hiç anlamayacaksınız. Gerçekten çok güzel bir film. Konusu gerçek hikayeye dayanmaktadır. Her ne kadar İngiliz hükümeti bunu kabul etmese de based on a true story. İrlandalı genç arkadaşlar İngiltere'ye gidiyor. Gittikleri pub'da bir bombalı saldırı oluyor ve devamında yaşanan süreç anlatılıyor. Aslında adalet sisteminin de ne kadar kötü işlediği gözler önüne seriliyor. Filmin başrolünde Daniel Day-Lewis oynuyor. Efsaneye göre Daniel Day-Lewis yılda bir filmde oynarmış. Tamamıyla karaktere odaklanıp o filme hazırlanırmış. Başka da hiçbir proje kabul etmezmiş. Oynamış olduğu bu karakterle de ayrıca en iyi erkek oyuncu Oscar ödülünü de kazanmıştır. Film önerileri bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi eğer bu filmlerden bir veya birkaçını izlerseniz lütfen aşağıya yorum olarak yazın. Beğendiniz mi, beğenmediniz mi, neyi çok beğendiniz, neyi hiç beğenmediniz? Hepsini yorumlara bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.